Selamun aleyküm, merhaba sevgili dostlarım. Şükür kavuşturana diyelim. Değerli dostum, seninle çok sevdiğimiz, düşen, düşmeye devam eden, düşmekte ısrar eden Sanica hissesi hakkında konuşmak için karşına geldim. Değerli dostum, burada anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde olmamakla beraber kendi temel ve teknik araştırmalarını yaparak işlem aç ve işlem kapat. Neden? Herhangi bir şekilde finansal kayıpla karşılaşmamak için. Malumun bazı arkadaşlarımız bazı insanları gözlerinde çok büyüttüğü için en son Megap'ta yaşadığımız bir profesörümüzün yüklü alımım var deyip de konkordato ilan eden bir hisseyle karşılaştık. Demek ki insanların sıfatına, sakalına, saçına güvenmemek lazımmış diyelim. Laf fazla uzatmadan değerli dostum, Sanica hissesi veya bir başka hisse fark etmiyor bizim için. Trendin yönüne bakıyoruz. Trendin yönüne baktığımızda değerli dostum, şekildeki gibi birleştirdiğimizde düşen fiyat trendimizin kırılmadığını ne yazık ki sen de benim gibi görüyorsun. Değerli dostum, şurada geçmişten kalan iki tane muhteşem tepemiz var. Hayallerimizi süsleyen, bir gün oralara geri gelir mi diye beklediğimiz. Tabi bunlar bölünmeden sonra grafik yenilendiği için şu an on bir küsuratlar gözüküyor ama o zamanlar otuz küsürlerde idi. Öyle söyleyelim. Değerli dostum, bu iki tane tepe oluşan bölgeyi çizdiğimiz gibi bir de şuradan destek olarak gördüğümüz noktayı şöyle aldığımızda şekildeki gibi şu şekilde bırakırsak, değerli dostum, buradaki iki paralel kutucuk arasında, bölge arasında gidip geldiğini, oralardan tepki alarak geri yükseldiğini sen de benim gibi ne yapıyorsun? Görüyorsun. Değerli dostum, gün itibariyle, yani yarın Bir sonraki gün yedi yirmi altıyı geçme için bir gayret gösterirse düşen fiyat trendinin kırıldığını sen de benim gibi inşallah göreceksin. Ben görmeyi umut ediyorum. Sen de ediyordursun diye düşünüyorum. Şimdi bu umutlarımızın ne kadar gerçekçi olup olmadığına şöyle bakalım. Tabi burada herhangi bir işte üstel hareketli ortalamaların kesişimi veya basit hareketli ortalamaların kesişimine bakmayacağız. Orta vadede bizim için önemli olan iki tane değer var. Biri basit hareketli ortalama, biri üstel hareketli ortalama. İkisinin de elli periyotluk hareketine bakacağız. Neden? Orta vadede yükselen trendin üzerinde olduğunu bilmemiz için bir hissenin E M A elli veya S M A ellinin üzerinde olması gerektiğini biliyoruz. Lafı fazla uzatmadan değerli dostum, şuradan çoklu indikatörümüzü açalım. Çoklu indikatörümüzü açtıktan sonra değerlerine bakalım. Muhtemelen evet E M A bir ve S M A bir ekli. Evet elli, elli. Her ikisinin de elli günlük periyotluk değerini aldık. Değerli dostum, her ikisi içinde ortak nokta kabul edeceğimiz yedi sıfır altı bizim için neyi temsil ediyor? Basit hareketli ortalama elli, üstel hareketli ortalama elli. Her ikisi içinde yedi sıfır altı fiyatının üzerine geçtiği an yükseliş trendine girdi deme şansımız var mı? Evet var değerli dostum. Dört gözle patron herhangi bir şey yapmaz ise diyelim, biz bu değeri bekliyor olacağız. Büyük bölünmeler sonrası mesela Sanica'dan sonra Zedur'da, Jansa'da var bu, Alka'da var, Osman'da var. Büyük bölünmelerden sonra değerli dostlarım e, takas dağıldığı için takasın tekrar toplanması lazım. Hani şimdiye kadar söylediğimiz hep sistemdi ama teknik veya temel manada takasın toplanması gerekli. Takas toplandıktan sonra hisseler yürümeye başlar. Hani çok duymuşsunuzdur ifadeyi. Derler ki her hissenin vakti gelince yürür. O vakit takasın toplandığı vakit. Değerli dostum, takas kısmını da paylaşacağım. Takas toplanmadan ne yazık ki beklentiler biraz zor. Elinde bulunanlar zaten bekliyor. Şu an almak için fırsat bekleyenler de ben kendi adıma ilk işlem açacak olsam yedi nokta sıfır altıyı beklerim. Değerli dostum, bunlardan sonra bakmamız gereken neydi? R S I ile M A C D indikatörüydü. R S I ve M A C D indikatörüne de uzun vadede değil, günlük vadede bakalım önce. Değerli dostum, R S I ve M A C D indikatörlerimizi açalım. Önce R S I'ye bakalım. R S I değerini biz otuz ile yetmiş aralığında olmasını istiyoruz. Alım yönlü işlemlerin arttığını bilmemiz için de ne diye temennide bulunuyorduk? ellinin üzerinde olmasını istiyoruz diyorduk. R S I değerimize baktığımız zaman değerli dostum R S I'miz ne? kırk bir nokta kırk dört. M A C D'ye bakalım. M A C D indikatörünü açtığımızda iki tane çizgi karşılıyor seni de beni. Birincisi mavi çizgi, diğeri turuncu çizgi. Mavi çizgi, turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kestiğinde bu sana bana bir al sinyalidir. Bu kesişim değerli dostum baktığın zaman şöyle tam bakarsak on dokuz Ağustos pazartesi itibariyle al sinyalini vermiş ve al sinyali devam ediyor. Peki biz orta vadede baktık ya, hani basit hareketli ortalama elli, üstel hareketli ortalama elliye. Bunların haftalık periyoduna baktığımız zaman durumun ne olduğuna bakalım. Değerli dostum Sanica için M A C D haftalıkta sat sinyalinde. R S I'ye baktığımız zaman R S I değerimiz de değerli dostum çok da istediğimiz bir değerde değil ama günlük değeriyle hemen hemen aynı kırk bir yirmi üç. Dediğim gibi iki tane bölgemiz arasında gitgeller yapıyor. Şöyle dipten dönüşlerin başladığını bize gösteren bir osilatörümüz var. Bu osilatörümüzün adı nedir? Stokastik. Bakın stokastik R S I değil, sadece stokastik. Stokastik haftalıkta kesişim gerçekleştirmemiş ama gerçekleştirmek üzere diyelim. Günlük olarak baktığımızda değerli dostum bu kesişim gerçekleşmiş. Yani biraz daha bekletecek elinde olanları veya alım bekleyenleri. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Ben veya bir başka birinin yaptığı temel veya teknik analizlere göre değil, yazdığı çizdiği grafiklere göre değil, kendi araştırmalarınızı yaparak bu işlemleri yapmanız mental sağlığınız için daha güvenli, finansal kayıplarla karşılaşmamak için. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Kanala abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol sevgili dostum.